Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Genel evden mi atıldın? Nereden atıldın?
Güven, güven bir şeyler yapalım bu adama.
<laughs>
Hayır.
Yapalım.
Genel evde seni gibileri çıkartıp adam ediyoruz.
Baba Horto. Zorto. Tamam da Zorto sen hep otelden otele gidiyordun.
Dur bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Sen genel evden kimi çıkartıp adam ediyorsun? Po şey ne yapıyorsun? Anlat.
Genel evde seni gibileri çıkartıyoruz.
He.
Tekrar doğ- doğduğundaki şey var ya e, cinsel.
E.
Ne diyor dayı bu ya?
Tekrar o duruma getirip adam yerine koyup
Yine kafa yandı. Yine kafa yandı.
Horto'nun anlaşılmaz modu. Lan spor moduna geç oğlum.
Hı hı.
Bu modu anlamıyoruz. Öteki moda geç. Ne anlatıyorsun sen ya?
Takılıyor takılıyor ya. Takılıyor ya. Zorto.
Anlayan var mı bunu?
Zorto kardeşim.
Siktir et. Anladım başlarını. Aa anladım ben.
Doğru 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 doğru.
Paralar suyunu mu çekti Zorto? Paralar suyunu mu çekti?
Doğru söylüyorsun.
Sen otele gidiyordun. Ne arabası?
he?
Paralar suyunu mu çekti?
He?
Ya bu bunun İstanbul'da yediği parayı kimse yememiştir. Bak şu yanımdaki Amon var ya Amon. Bunun yediği parayı dayı.
Ben yemedim ya. Vallahi doğru söylüyorsun.
Yani fuhuş, bak bunun, bunun yüzünden fuhuş sektörü kalkındı ha biliyor musun?
Ben İstanbul'dayım.
Bunun yüzünden, bu adam yüzünden.
Abi erkek adam yapar.
İstanbul'da fuhuş sektörünü kaldırttın, ayağa şaklattın.
Vallahi öyle. Herkes piyasada Zorto diyorlar. Zorto, Zorto, Zorto.
Yok abi.
Horto dürüst ol.
Kimi gösterse geliyor.
Ben Horto'yu dürüstlüğüyle bilirim.
Hüseyin sağ ol sağ ol.
Horto haftada kaç para ticket'a para veriyorsun? Ticket'a kaç para veriyorsun haftada? Bilet. Bilet parası.
Gol atmayı mı?
He.
Ha, bilet, bilet parası.
Biliyorum biliyorum Zorto söyle yabancı yok.
Gol atma.
Ha.
Ama eşek bedava dayı. Ne?
Parasız yapıyoruz ya. Parayla işimiz yok.
Eşek eşek.
Ne diyor bu can kardeşim?
Kapıdakiler tanıdık mı oluyor? Akraba eş dost mu oluyor kapıdakiler?
Koyun dayı koyun keçi işte.
He. Eşek meşek ne buluyorsa.
Çekici, çekici olduğumuz için gelen çekici erkek olduğumuz için gelene
Nece olduğun için?
Eşek.
yaptırıp gönderiyoruz. Sırada sen de olabilirsin Güven Bey.
<laughs>
Anasını.
Eşeklere mi? Tövbe estağfurullah.
Yok canım iki ayaklı eşekler.
Oo. <laughs>
Evet kardeşim bir saatlik yayından sonra kod bitiyor. Yani bir saatlik dayı. Yok sonra.
Teşekkür ederim sana bu arkadaşım. Allah razı olsun.
Basıyoruz arkadaşlar.
Sonra bana demeyin ha indirim kodu vallahi bu yayınlık geçerli.
Arkadaşlar bir destek alabilir miyiz?
Vallahi batıyor.
Baba
Zarara girdik.
Beyler basın. Bas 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 bas.
eyvallah arkadaşım.
Ticarete girdik zarara girdik. Böyle bir iş mi olur ya?
Bas.
Melo. Çok teşekkür ederim Melo. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Arkadaşlar eldivenimiz geldi.
Horto sen hakikaten arabada ne işin var dayı senin ya?
Lütfen. Tıklayabilirim.
Abi arabamdır, bahçemdedir. İçinde ister oturayım ister dışarıda fark
Hmm.
Evren teşekkür ederim dayı.
etmez.
Yani orada ben hazırdayım, beni arayın gelin operasyona mı çıkayım?